Oh, ağaçlar çiçek açtı. Hava mis gibi. Tarlada koşan buzağlar. <laughs> Gel, gelin hadi yeter. Günler sonra ilk defa yağmursuz bir sabaha uyanıyoruz. Buzağların sevinci. Gidiyorlar. Hoş geldiniz. Nereden geldiniz siz? Tarladaydınız. Korkma, gel gel. Hadi. Hadi. Hadi gidin. Hadi artık içeriye girin hadi.
Haydi oğlum.
Ta nerelerden geliyorlar ha?
He. Ömür diyor ki gitti gitti gitti.
Gitti gitti. Gitmediler, geziyorlar. Bunlar seviyorlar bunlar gezmeyi. İçeridekiler bilmiyor ya.
Hadi bir düşün. Hadi bu hazır. Hadi oğlum hadi.
Hadi.
Toplamadan git yürü. Sakin sakin sakin.
<laughs> Hoplamadan git.
Geç geç.
Bir de gitmiş geçen şurada güzel güzel yaylıyorlar. Heh.
Bak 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 yine gidecekler.
3, 6 tamamlar. Arkadaş arkadaş gezsinler bakalım. Aslında bunlar sabah akşam emiyorlar. İçeridekiler gibi değil. Yani mallarla gidemezler mi?
İçeriye mi?
Yok ki sığıra.
Yayılıma giderler canım.
Göndersek mi, ne yapsak? Bunlar yoksa yenip mi yiyecek, inmeyecek?
Bence bunları aslında ama işte hepsine saldırırlar, emerler.
Emerler mi? Hiç ama doyunca bırakıyor bunlar.
Bırakıyor işte o zaman
Ahırdan süt makinelerinin sesi geliyor. Çakırcım çıkmış dışarıda bir güzel bekliyor. Durun şöyle çakırımı gideyim yakından çekeyim. Çakır bazen beni çok korkutuyor. Ben onu kışın sevmeye alıştığım için birden böyle uzanıyor. Bir de artık biraz daha büyüdü. Bir gün sev ben derken <laughs> yanlışlıkla vuracak bana. Kısırlar burada. Şeker! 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 Şeker cevap vermiyor. Normalde şeker deyince hemen kişniyordu. Buzağlar da yavaş yavaş geliyorlar. Yerlerine girecekler. Oynuyorlar. Heh. Bunlar ilçeden gelen buzağlar. Göstermiştim bir önceki videolarımda arkadaşlar. Bunlar biraz insan görmedikleri için <laughs> orada beni falan görünce çok şaşkın şaşkın bakıyorlar. O yüzden çok seviyorum bunları. Bir de bazen beni böyle diğer danaları severken falan görünce böyle bakıyorlar. Üzülüyorum, sevmek istiyorum ama korkuyorlar, sevdirtmiyorlar. Buradakiler alışkın hepsi. Ben gelince hemen biliyorlar. Sevdirmek istiyorlar kendilerini ama bunlar korkuyor. Şşt, hey! Poşet yeme. Hayır, o zararlı.
<laughs> İyi şımardılar valla. Gidiyorlar nerelere. Bunların anneleri dışarıda bağlı olduğu için böyle kaçıyorlar arada, geziyorlar. İçerideki buzağlarımız öyle değil tabi. Dön! Oha! Ha!
Hadi dön. Dön aşağıya kızım, hadi. Geç. Geç geç geç. Geç kızım. Mantara bakın. Oh maşallah. Her yerde de mantar var. Hadi. Şimdi sağmal inekler çıkmadan kısırları bırakmıştık. Onlar biraz yönünü şaşırmış, onları çeviriyorum. Geç güzelim geç. Hadi aşağıya. Evet, sağmallar da geliyor. Bunları yollama sırası şimdi. Birleştirip yollayacağız. Babam oradan, ben de şu yukarıdan sürdük. Ama toplayamadık bugün ya. Dağıldılar iyice.